Bak sakın.
Arayacak.
Aramaz aramaz.
Eli kulağındadır.
Değildir, değildir, değildir.
Ha aradı, ha arayacak.
Öf. Bu adamın başka ajanı yok mu Allah aşkına? İkide bir beni arayıp duruyor.
Şirket görüşme başlatıyor.
Şu an bana çok kızılacak ama ya.
Nerede o beceriksiz Aspar? Çık o koltuğun arkasından saçma herif!
Şey efendim, kumanda düşmüş. Ben onu arıyordum da kumanda.
Kes sesini Aspar! Yaptığınız bu son beceriksizlik bize pahalıya mal oldu.
Ama efendim.
Ne çocukları kontrol edebildin, ne kırlangıçları engelleyebildin, ne de sana verilen basit görevleri yerine getirebildin.
Efendim bir şey söyleyebilir miyim? Vallahi bu sefer benim hiçbir suçum yok. Bu Aslan'la Berke yüzünden oldu her şey.
Kes sesini Aspar!
Tabii keserim patroncum.
Beceriksizliğine tahammülümüz kalmadı. Derhal şirketi terk. Hoş geldiniz efendim.
Ay, ne oluyor?
Patroncum, iyi misin? Bu hayalet.
Bu kim? Kim?
Beceriksizliğiniz beni bunalttı. Sahaya inmeye karar verdim. Yeni göreviniz ayak altında dolaşmamak.
Kapattım mı görüşümü? Elim ayağım boşaldı. Ben şöyle bir oturayım. Çok, çok şey oldu. Tansiyonum düştü. Ne oldu? Bir şey oldu.
Aspar Bey, <clears throat> alın su için iyi gelir efendim.
Allah anandan babandan razı olsun çocuğum. Vallahi hayırlı evlat yetiştirmişler. Sağ olun.
Bu hayaleti hiç sevmedim.